Merhabalar, Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizin konusu satış yapmak olacak ama satışımız yarın akşam saat 9'da olacaktır Türkiye saatiyle. Tokmak, işaret kazığı ve tapu satışı olacak sadece. Satışımıza herkes davetlidir ve bu hesabın ID'si şuradan göstereyim. YL88J0098. Hatta bu ID'yi yorumlara da sabitleyeceğim. Oradan da ekleyebilirsiniz. Bu hesaba girdik sıra. Hani her girdiğimde istekleri kabul edeceğim. Saat 9'dan önce herkesin isteğini kabul etmiş olacağım. Lütfen birden fazla iki hesapla gelmeyin bu satışa. İhtiyacı olanların almasını istiyorum. Yani en azından 80 tane alabilirler. Onar onar satış yapacağım. Haberiniz olsun. Tekrardan satışa katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar diliyorum.